Arkadaşlar az önceki gittiğimiz park efsaneye göre bundan yıllar önce beş yaşında bir, bir çocuğun kaydıraktan kay- kayması üzerine çocuk oradan kayboluyor arkadaşlar. E size de demin parkı gösterdim. Park kesinlikle ışık almıyor. Herhangi bir ışık sistemi yok. Çünkü oraya artık bakmıyorlar arkadaşlar. Nedeni ise dediğim gibi beş yaşındaki bir kız çocuğu yıllar önce o kaydıraktan kaydığı halde bir daha geri gelemiyor. Ve o salıncağa, salıncakta sallanan çocuklar ise oraya yapışıyorlar ve uzun süre orada kalamıyorlardı. Gördüğünüz gibi karanlık park arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir ışık yok. Sadece bizim fenerimiz var. Ve burası bir terk edilmiş park. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız kayıyor ve kaydı.
Gel gel. Oğlum kaymayı özlemişim la. Yani az iki kaydıraklarda kay.
Ve bu parkta hiç kimse yok arkadaşlar. Terk edilmiş bir park.
Terk edilmiş park.
Evet. Şu an arkadaşımız parkta oynuyor.
Oğlum uşaklığımı özledim la.
Nasıl görmüş olduğunuz gibi salıncaklar terk edilmiş. Hiçbir şekilde salıncak yok. Şöyle size detaylı göstereyim. Ve burada az önce parkta oynayan çocuklar vardı ve birdenbire kayboldu, kayboldular. Şaşırttım, pardon. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşım Umutcan.
Bak cinli şey. Allah kurtarsın.
Burada kan lekeleri var bak.
<laughs>
Kan lekeleri var, görüyor musun?
Allah kurtarsın.
<laughs>
<laughs> Cinli kaydırak. Orada üç yaşındaki cinli kız kaymış.
Değil mi? O yüzden burada gerçekten de öyle bir şey olmuş burada arkadaşlar.
He.
Bu parkta beş yaşındaki bir çocuk kaydıraktan kaydığı halde bir daha geri çıkamıyor arkadaşlar. Yani bu kaydıraktan kayan herkes bir anda kayboluyor ve yerinden kalkamıyor. Ve arkadaşım Umutcan şimdi bir deneme yapacak.
Kör oldum lan.
Evet Umutcan. Bir deneme yap.
Alttan girip kayan mı bunu?
Şimdi efsaneyi öğreneceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Ve arkadaş kay kaydı ve hiçbir şekilde bir şey olmadı. <laughs> Bir şey oldu mu? Sırt ağrın falan var mı?
Allah bilmiyorum, az bir şey çarpılmış gibi. <laughs> Yunus tam TikTok'a atmadık video biliyorsun.
<laughs> YouTube'a atacağım.
Bu ne abla? Bu ne?
Yut. Aman Allah'ım. Olamaz. Burada beş yaşındaki bir çocuğun buralara çıktığı zaman eli ayağa yapışmış arkadaşlar.
Yunus.
O yüzden bu park
Bundan da beş yaşındaki çocuk dönmüş bir tane.
dönmüş mü?
Bunu. Bunun amacı ne la?
Ha.
Bura tırmansak desen tırmanılmaz.
Ve bu parkta görmüş olduğunuz gibi hiç kimse oturmuyor arkadaşlar. Şimdi birazdan yollara bakacağız. Şu an bisikletle giden çocuklar var.
Bakın görmüş olduğunuz gibi hiç kimse yok. Hiç kimse.
Neye bakıyorsunuz abi?
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiç kimse yok. Banklarda falan hiç kimse yok. Bakın hiç kimse yok. Hiç kimse yok parkta görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Parkta bile az önce oynayan çocuklar vardı ve hiç kimse yok. Ve bakın Umutcan parkta korkarak geziyor. Bir şey oluyor ama ne oluyor? Şu an hiç bilmediğimiz bir ses ortaya çıktı. Hemen olay yerine bakmaya gidiyoruz. Bakın. Hiçbir şey yok. Çocuk bisikletten düşüp gitti. Çocuk bisikletten düşüp gitti ya. Umutcan.
O ne oğlum?
Umutcan az önceki sesi duydun mu? Çocuklar bisiklet atıp kaçtılar.
Bisiklet şu an öldü mü kaldı mı ne oluyor lan bu?
He. Çocuğa şurada bir şey oldu ama gelip şuradan bakalım. Gel. Şu an gidiyoruz. Ya arkadaşlar az önce bilmediğimiz bir ses yükseldi ve çocuk bisikletiyle beraber kaçtı. Bakın parka ne kadar fener tutsam bile hiçbir şekilde belli olmuyor. Işık. Ve Umutcan parkta görmüş olduğunuz gibi.
Evet tam hatta görmüş oldum.